Özel bir bankanın Mecidiyeköy Büyükdere Caddesi'ndeki şubesinde saat on dört otuz sıralarında iddiaya göre kimliği henüz belirlenemeyen iki kişi cadde üzerinde park ettikleri otomobilden inerek bankaya girdi. Şüphelilerden biri etrafı gözetlerken diğeri banka çalışanlarına fark ettirmeden bankoların olduğu bölüme geçti. Yüzünün güvenlik kameralarınca tespit edilmemesi için şapka taktığı öğrenilen şüpheli, bir bankonun arkasına bırakılmış olan içinde yaklaşık iki buçuk milyon lira değerinde döviz ve Türk lirası bulunduğu iddia edilen çuvalı aldı. Şüpheli kucakladığı çuvalla banko bölümünden çıkarak kendini bekleyen arkadaşının yanına gitti. Hiçbir şey olmamış gibi bankadan yürüyerek çıkan şüpheliler geldikleri otomobile binerek kaçtı. Banka çalışanları ve müşterilerin gözü önünde gerçekleşen hırsızlık yaklaşık bir buçuk saat sonra bir personelin çuvalı almak için banko arkasına geçmesiyle fark edildi. Çuvalı yerinde göremeyen çalışanın haber vermesi üzerine banka yetkilileri güvenlik kameralarını incelemeye başladı. Güvenlik kameralarına yansıyan hırsızlığı fark eden yetkililer durumu polise bildirdi. Olay yerinde incelemelerde bulunan polis, şüphelilerin dokunmuş olabileceği yüzeylerden parmak izi aldı. Polis güvenlik kameralarının yardımıyla eşkalleri tespit edilen iki şüphelinin yakalanması için çalışmalara başladı. Yapılan incelemelerde çuvalı alan şüphelinin yerde sürünüp alt boşluktan bankoların olduğu bölüme geçtiği anlaşıldı.